İşte düştük turp cennetine. Burada turp. Şöyle göstereyim. Çiçekleri de göstereyim size. Eşek turpu, hardal denir buralarda. Bir daha önceki videomda bahsettiğim, size sadece torbadan çıkarıp gösterdiğim turp otu ya da hardal otu ya da eşek turpu işte bu. Burası tam bir cenneti. Bakın bir tane de burada var. Kocaman. Oo, nefis olmuş. Bir tane de burada var. Harika olmuş. Şurada çiçeklerinden tanıyacak mısınız? Oh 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 oh. Koca koca çiçek açmış. Bu kartlaştığı anlamına geliyor. Çiçek açan turp otlarını toplamıyoruz. Yenmiyor zaten ama çiçekler muhteşem. Tam bir görsel şölen. Hep mideye mi gidecek canım? Azıcık da gözlere gitsin. Bakın bu kırmızı kırmızı olan var ya. Bu işte bizim favorimiz. Kökleri, sapları kırmızı kırmızı olur. Bunları topladığınız zaman ne yaparsınız? İşte bir tane de burada var. Bunları topladığınızda kökleri güzel olurmuş. Asıl yapraklarının uçlarını kesiyorsunuz. Yani şöyle diyelim. Şu kısım var ya, şu kısım şöyle. Bu kısmı diğer dış yapraklara atıyorsunuz. Bu iç kısmı böyle alıyorsunuz. Ondan sonra onu bir güzel yıkıyorsunuz. Sonra güzelce haşlıyorsunuz. Haşladıktan sonra isterseniz yemeğini ekşili böyle hani un kavuruyorsunuz. İçine sarımsak ve nar ekşisi, kara ekşi denir bizim buralarda, atarsınız ya. Öyle yemeğini yapıyorsunuz. Ya da efendim zeytinyağlı sarımsaklı salatasını. Ot toplarken neye rast geldik? Bu ne biliyor musunuz? Bir kiremit parçası ama alelade bir kiremit parçası değil bu. Şu elimle göstereyim. Bir kaldıralım bakalım altındakileri rahatsız etmeden. Aa, fidanlanmış. Kenar kısmını gördünüz mü? Ve şurada bir kenar kısmı var. Çıkıntısı. Bunlar eğer yolunuz Fethiye'ye düşerse hemen rahatsız etmeden eski yerine doğru kapatalım. Şöyle miydi? Heh, şöyleydi galiba. Tamam. Oldu. Altındakileri rahatsız etmeyelim. Yapboz gibi aynı yerine kapatalım. Bunları Fethiye, Fethiye yolunuz düşerse Fethiye Müzesi'nde bozulmamışını, kırılmamışını görebilirsiniz. İlk çağlarda, Likyalılar döneminde bunlar mezardır. Mezar parçaları. Küvet şeklindedir. Google amcaya da sorarsanız bunların bütününü de orada da görebilirsiniz. Bizim buralar, şu gördüğünüz bizim o topladığımız yerler antik dönem yerleşkesinde mezarlık olarak kullanılıyormuş. Hemen tepelerin eteği.
Buna nereden, hangi nedenden bu kanıya vardık? Çünkü bu gördüğünüz kiremit parçalarından şuradaki yamaçlarda çok fazla vardı. Biz çocukluğumuzda ne yapardık biliyor musunuz? Badem ağaçları vardır. İlerideki tarlanın yamacında badem taşlardık. Bu kiremit parçalarıyla fırlatması güzel olurdu çünkü. Badem taşlar, badem düşürür, kırar yerdik. Şimdi ne o badem ağaçları kaldı ne de bizde o taşı fırlatacak güç ve bu arada da bu işte ilk çağlardan bu yana bizde sadece tarlalarda kalan kiremit parçaları. Hayat.